Merhaba sevgili Başaklar. Yaşamın gizemli ve ruhsal konuları çok daha fazla ilginizi çekebilir. Güçlü sezgileriniz ve empati yeteneğinizle ilginç deneyimler yaşayabilir, çevrenizdeki kişileri de şaşırtabilirsiniz. Zihninizi endişe ve korkulardan arındırıp kendinizi akışa bırakın. Bugün bir Ocak iki bin on altı Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'ndaki Ay yedi otuz beşte Oğlak Burcu'ndaki Merkür'le sekstil açı yapacak ve boşluğa girecek. Kısa bir süre sonra sekiz kırk ikide Ay Terazi Burcu'na geçecek. Gün boyu özellikle ikili ilişkilerimizde denge ve uyum arayışımız artacaktır. İşbirliği ve paylaşıma daha açık olabilir, karşımızdaki kişinin beklentilerini önemseyebiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Yay burcundaki Venüs'te uyumlu görünüm yapacak. Sosyal ve sanatsal kavramlar, gezi ve seyahatler mutluluk verebilir. Ailemiz ve kadın figürlerden daha fazla destek alabiliriz. Başak Burcu'ndaki Jüpiter, kuzey düğüm yönünde geleceğimizle ilgili plan ve organizasyonlar için destekleyici olacaktır. İş ve kariyer yaşamımızı daha fazla sorgulayabilir, gelişme fırsatlarıyla karşılaşabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.